Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz satın alma sorumlusu Volkan Topçu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii Volkan Topçu, e, doksan bir yılında doğdum. E, on beş yıllık bir iş hayatı tecrübem var. Şu an olduğum şirkette altı yıldır e, aktif bir şekilde görev alıyorum. Son iki yıldır da e, satın alma sorumlusu olarak çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bu konuya ilginiz nasıl başladı?
E, bu konuya aslında en büyük ilgi çalışma aşkından dolayı. E, ben inşaat işçisi olarak hayatını devam ettiren bir babanın oğluyum. Ee, bana en büyük ilgi orada çalışma. Bana hep onu gösterdi. Oğlum dedi ki iyi çalış.
Ne güzel. Ne güzel. Örnek oldu.
İşine sahip çık. Kendi işin gibi çalış.
Çok güzel.
Ee, lise stajıyla çalışma hayatına başladım. İşte dört beş kurum değiştirdim. Bunların hepsi Türkiye'nin önde gelen şirketleriydi.
Ne güzel. Tecrübe oldu.
Büyük tecrübeler yaşadım. Çok büyük firmalarda e, Türkiye'nin önde gelen insanlarını direkt birebir tanıma ve onlarla hani aynı ortamda bulunma şansına dahil oldum.
Ne güzel. Harika. Ne güzel.
Evet.
Çok şey kattı değil mi? Vizyon kattı, tecrübe kattı.
Kesinlikle hani bu genç yaşımızda bu insanları görüp onlardan bir şeyler almak, kendimize bir değer katmak bizim için çok büyük bir fayda sağladı hayatımıza.
Kesinlikle. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Tabii geçmişten gelelim. Ee, Turkuaz Medya Grubu, e, U P S, e, Zorlu Holding, Madame Coco, e, şu anda ALTUR Turizm'de görev alıyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Evet.
Hepsi çok büyük firmalar.
Evet evet bahsettiğim gibi bunların hepsi Türkiye'nin önde gelen şirketleri.
Şahane.
Ee, şu anki görevimde iki yıldır aktif bir şekilde görev alıyorum. Ee, burada şirketimiz tamamen kendi içerisinde bir e, operasyonları var. Bu hizmetler içinde satın alma işi yapıyoruz. Ee, evet, e, bu da kendi içerisinde idari satın alma değil de yedek parça satın alma.
Çok önemli bir bölüm.
Yani verdiğimiz sektör e, ulaşım hizmetleriyle ilgili. E, bu da araçlarımız var bizim. Türkiye'nin en genç, en büyük filosuna sahibiz.
Hı hı. Ne güzel. O sektör çok gelişti. Çok ilgi var.
Evet, evet çok gelişti.
Özellikle yurt dışından gelenler ülkemize ilgi gösteriyor.
Evet.
O ulaşım da kaliteli olmalı.
Kesinlikle yani biz şirket olarak günde dört yüz elli bin kişi civarında insanı evlerine ulaştırıyoruz.
Ne güzel. Ne güzel.
Ve bu hizmette en iyi olmak zorundayız.
Hı hı.
En güvenilir bir şey.
Büyük bir rekabet de var.
Tabii ki de.
Hı hı.
Tabii ki de.
Çok güzel. Peki en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bireysel olarak dediğim zaman e, iş aşkı, iş yaptığımız işe en iyisi olmak zorundayız.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bize bunu öğütlediler. Biz bu şekilde devam ediyoruz ve e, yöneticilerimiz bize hep bunu söylüyorlar.
Ne güzel. Hı Evet.
En iyisi olun. Yapacaksan en iyisini yapacaksın.
Harika. O zaman farklılık yaratıyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
Tercih edilir oluyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Harika. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şirketimiz zaten e, artık hani Türkiye'de en iyi konumdayız.
Hı hı.
Bundan sonraki vizyonumuz da Avrupa'ya açılmak.
İnşallah en kısa zamanda.
Uluslararası projelerde görev almak ki zaten de alıyoruz. Uluslararası organizasyonun Türkiye ayaklarında şirket olarak da çok büyük görevler üstleniyoruz ve bunları başarılı bir şekilde yerine getiriyoruz.
Evet. Hı hı. Ne güzel, harika.
Biz de e, bu hizmetlerde arka plan tarafında e, güçlü yapımızla onlara destek veriyoruz.
Harika.
Evet.
Kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani orası biraz daha şeyli oluyor. Hmm, nasıl derler ona? Kendi işi gibi çalışacak insanların bu işi yapması.
Tabii, hep sahiplenen, hani sizin gibi.
Evet, yani şir-
İşi sahiplenme, tabii çok etik değerler var, değil mi? Firmaya en katkısı olan, değil mi? Optimum işler yapmak.
kesinlikle, kesinlikle. Ne şirketimizde de biz bunu görüyoruz şu anda. Bizim şirketimizde ilk iş yeri olup çalışıp emekli olmuş, hala devam eden insanlar var bizde.
Tabii. Ne güzel. Ne güzel. İstikrarlı, değil mi? Yani güven duyulan biri olmak.
Kesinlikle. Kesinlikle yaptığımız işi en iyisini yapanlarla biz hep beraber kol kola yürüyoruz.
Hı hı. Güzel bir ekip, eee, oluşturmak.
Ekip ve o ekibin bir parçası olduğunuz zaman size gittiğiniz her yere değer katıyorsunuz, değerler katıyorsunuz, o insanları görüyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Siz de onlar gibi olmak istiyorsunuz.
Ne güzel, harika. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şöyle bir tavsiyede bulunayım. Çalışmayı sevin. Biz çalışırsak biz bu ülkeyi ayağa kaldırırız.
Kesinlikle ancak çalışmayla olur.
Çalışmayla, başka hiçbir şeyle değil.
Hı hı. Evet.
Çünkü görüyoruz, e, yurt dışı olsun, dünyanın herhangi bir yerinde bu sadece çalışarak.
Evet, eee, emek vermeden hiçbir başarıyı elde etme imkânı olmuyor.
Kesinlikle öyle.
Hep gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz.
Aynen öyle.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim Neslihan Hanım. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Bugünkü konuğumuz ALTUR Turizm Satın Alma Sorumlusu Volkan Topçu'ydu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.